Acaba burada Öykü'ye ne var? Öykü, içinde sürpriz var.
Psikopatı bu.
Bakalım ne çıkacak içinden. Biz birazdan bunu açacağız. Öykü'ye şöyle harika bir masa aldık. Çok tatlı. Şimdi babası bunu kuruyor ve minicik bir sandalye aldık. Bunların çıkartmaları da var. Öykü'yle biz onları yapıştıracağız. İşte böyle Öykü'ye çok tatlı bir masa sandalye takımı aldık. Öykü burada oturacak. Sulu boya, pastel boya yapmayı çok seviyor. Boyama kitaplarını boyayacak. Burada harika bir aktivite masası aldık biz ona. Ama asıl önemli olan bir de bunları aldık. Öyküyle biz bunları yapıştıracağız biraz sonra. Çok tatlı bir masa olacak. Ben de çok merak ediyorum nasıl olacağını. Arkadaşlar şimdi Öykü'nün minik masasının stickerlarını yapıştırıyoruz. Bu masayı biz yapıştırdık. Şimdi bunu da babasıyla Öykü yapıştıracak. Sandalyesinin arkasına yapıştıracaklar beraber. Hadi bakalım. Babası da ona yardım ediyor. Öykü, beğendin mi sandalyeni? Öykü yapıştırıyor burada, bakın. Harika bir göz yaptı Öykü. Öykü bakayım bir. Çok güzel oldu. Gözünü yaptık şimdi. Şimdi diğer gözü yapacak. Bakalım. Hadi yapıştır Öykü, yapıştır Öykü. Bakalım. Bunu da harika yaptın. Bunu da harika yaptın. Şimdi burnuyla ağzı kaldı. Onu da Öykü çok güzel yapıyor. Babası da ona yardım ediyor. Çok güzel. En sonda ağzını yapıştıracaklar. Yapıştır bakalım Öykü. Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Şurada da minik bir kurdelesi var. Onu da göstereyim. Onu da öne yapıştırmış Öykü. Olsun. Böyle de çok güzel. Ve böyle şimdi bu masada biz çok güzel aktiviteler yapacağız. Herkese bay bay. Herkese bay bay yap Öykü.
Bye bye.